Mumyalama geleneğiyle ünlü olan Mısırlılar, ölülerini öbür dünyaya hazırlamak için oldukça karmaşık bir süreç uygularlardı. Bu süreçte gassallar bedeni korumak ve ruhun yeniden birleşebileceği bir kabuk oluşturmak için özel teknikler kullanırlardı. Yunanlılar da ölülerini yıkayıp temizlerdi. Ardından kefenlerdi. Ölünün yüzüne bal sürerek çürümeyi geciktirmeye çalışırlardı. Romalılar ölülerini genellikle evlerinde yıkayıp kefenlerlerdi. Daha sonra da toprağa verilir veya yakılırlardı. İslam dininde gusül abdesti almak, ölü yıkamak ve kefenlemek büyük önem taşır. Bu nedenle İslam dünyasında gassallık dini bir görev olarak kabul edilir ve özel olarak yetiştirilmiş kişiler tarafından yapılır. Gassallar dini bilgilere sahip olmakla birlikte aynı zamanda merhametli ve sabırlı olmaları gerekir. Gassallık toplum için önemli bir hizmet olsa da aynı zamanda zor ve yıpratıcı bir meslektir. Gassallar sürekli olarak ölümle karşı karşıya gelirler ve psikolojik olarak etkilenebilirler. Bu nedenle bu mesleği icra eden kişilerin güçlü bir psikolojiye sahip olmaları gerekir.